Baran'ı oynarken yıprandığını itiraf etti. Set dışında yaptıklarını bir bir anlattı. Ölümüne şarkısını kimin için söyledi? Hayattaki en büyük destekçisi beklenmedik bir isim oldu. Ama her şey için karısına minnettar oldu. Oyuncu Barış Baktaş'tan beklenmedik itiraflar. Kanalımızın değerli aboneleri merhaba. Karizmatik oyuncu Barış Baktaş, Hürriyet Kelebek'e özel röportaj verdi. Oyuncu özel hayatı ve Baran karakteriyle ilgili bazı konulara değindi. İş sürecinin yoğun ve yorucu olduğunu söyleyen oyuncu, bu nedenle aileye, kişisel ihtiyaçlara veya genel olarak hobilere zaman ayırmanın zor olduğunu söyledi. Baktaş kendisini dünyanın en şanslı adamı olarak görüyor. Çünkü eşi ve ailesi bu konuda ona çok destek oluyor. Oyuncu, eşinin kendisi için birçok açıdan fedakarlık yaptığını söylüyor. Ama bununla da bitmiyor. Barış Baktaş, Baran karakterini ikizi olarak görüyor. Baran onun en yakın arkadaşıdır. Baktaş, karakterini anlayıp benimsedikten sonra da onu korumak ve çizgiden sapmamak adına aynı çaba ve istikrarı sürdürüyor. Ve elbette bu süreçlerdeki en büyük desteği bu kez eşi değil, müziktir. Değerli arkadaşlar, Baktaş yeni single'ı Ölümüne'yi fanlarına adadı ve elde edeceği geliri Kızçev Derneği'ne bağışlayacağını açıkladı. Bunun ilginç bir nedeni var. Öyle ki oyuncu, bu single'ı yayınlamayı düşünmüyordu aslında. Öylesine yapmış. Belki arabada dinlemek için, spontane ortaya çıkan bir şarkı oldu. Sonrasında takipçilerinin yoğun talebi üzerine çıkarmaya karar verince, bu şarkı benim değil sizin dedi. Eğer bu şarkı onlarınsa, bunun gelirleri de onların olmalı diye düşündü ve gelirini sevenleri adına Kızçev Derneği'ne bağışlama kararı aldı. Hem güzel bir eserleri oldu, hem de güzel bir hayra vesile olmuş oldular. Oyuncu ayrıca önemli bir konuya değindi. Şimdiye kadar oynadığı karakterler arasında zorlanma yaşamadığını belirten Baktaş, sadece Baran Karabey duygu yoğunluğu yüksek bir karakter olduğu için, zorlanmasa da az çok yıpranmalarım oldu söylüyor. Sevgili aboneler, konuyla ilgili düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.